Merhaba. A G V, üzerlerinde personel ve makine emniyetini sağlayan emniyet sensörleri bulunan, merkezi bir iş emri yöneticisi ve trafik yöneticisi yazılımı üzerinde çalıştırılan, taşınması istenen bir ürünü A noktasından B noktasına tanımlanan hız ve rota değerlerinde taşıyan, dilimize otomatik yönelimli araç olarak geçen endüstriyel araç ya da araçlar bütününe denir. A G V'nin yararları, A G V araçlarının üzerinde bulunan emniyet sensörleri sayesinde A G V araçları kolaboratif, yani insanla birlikte çalışma yeteneğine sahiplerdir. A G V araçları çalıştıkları ortamı emniyetli hale getirmekle birlikte A G V araçlarını çalıştıran iş emri ve trafik yöneticisi yazılımlarının algoritmaları sistemde tanımlanan bir iş emrine en uygun araç ve en uygun rota olarak işler. Böylelikle hem verimlilik hem tasarruf sağlanmış olur. A G V sistemlerinin izleme ve raporlama araç setleri bulunmaktadır. Sistem üzerinde oluşturulacak K P I dataları sayesinde sistemin aksaklıkları ve iyileştirme talepleri sisteme esnek bir şekilde adapte edilir. Günümüzde A G V araçlarını birçok sektörde görmekteyiz. Taşıdıkları ürün, çalıştıkları saha, kullandıkları navigasyon metotlarına bağlı olarak çatallı, üzerinde taşıyan ve konveyörlü araç tipleri içecek, gıda, sağlık, plastik, seramik, e-ticaret gibi birçok sektörde kullanılmaktadır.
A G V sistemleri hakkında daha fazla bilgi için İzmir Çiğli'de bulunan fabrikamıza bekleriz.